Merhaba, selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? <clears throat> Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Hadi bakalım güzel bol enerjilerinizi bir gönderin. Hadi haftamızın son gününe geldik artık. Tekrardan böyle bir açılım yapalım. Bakalım bizleri neler bekliyor, neler bekleyecek. Tarot eğitim kayıtlarım hala devam ediyor. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle bir soru soracağım. Diyeceğim ki bana kalbindeki beni anlat. Bana kalbindeki beni anlatır mısın? Peki bu <clears throat> kişiden bir adım, bir eylem alır mısın? Bu kişiden bir adım, bir eylem alır mısın? Rumi destekten alacağım. Yani Rumi'den bir destek yapalım. Bakalım Rumi <clears throat> şu anki durumlar için ne diyecek? Şu anki var olan konu için ne diyecek? Hadi bakalım. Sevgili Rumi, şu an <clears throat> niyet ettiğimiz o kişiyle nasıl bir durum içerisindeyiz? Sevgili Rumi, şu an niyet ettiğimiz o kişiyle nasıl bir durum içerisindeyiz? Allah refah versin, o zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Yani şu an hırsların olduğu, öfkelerin olduğu, hatta belki birbirinize savaş açtığınız, o kılıçlarınızı indirmediğiniz, belki birbirinizi biraz zor zorladığınız, yorulduğunuz bir süreçtesiniz. Devam edelim. Aranızda büyük bir yıkım olmuş olabilir. Aranızda büyük bir yıkıma sebebiyet vermiş olabilirsiniz. Bunun sebebi de aslında öfkeli tutumlarınız, öfkeyle hareket ettiğiniz eylemler, birbirinize karşı belki öfke sergilediğiniz durumlar sizi aslında alaşağı etmiş diyebiliriz. Burada özellikle dişil enerjinin hak etmediği şeyler gördüğünü, belki de hak etmediği şeyler duyduğunu söyleyebilirim. Aslında karşı taraf da bunun farkında, bunun farkındalığını yaşıyor.
E, bu yüzden de bir nebze daha çok öfke hali, daha çok öfke durumu söz konusu diyebiliriz. Peki Rumi, hala kalbi bende mi? Kalbi benim için ne der? Bakalım Rumi ne diyecek? Topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın. <clears throat> Yani burada çok yüksek ego yapılan durumların olduğunu söylüyor Rumi. Yani diyor ki o kadar çok ego yapılıyor ki e, ya aslında seninle tekrar bir dinamite geçse, tekrar bak e, yarın deme nice yarınlar geçti gitti. Yani burada diyor ki e, o kadar yüksek bir ego var ki burada. O kadar mı yüksek bir ego durumunun içerisinde? Yani senin gitmen, onun gelmesi veya aranızda tekrardan bir şeyleri oluşturma enerjisi, bunları ertelenmese kişi o kadar çok sevinecek ki. Ama birazcık işte ertelenmelere sahip olmanın, ertelenmelere gitmiş olmanın vermiş olduğu yük sizlere biraz ağır geliyor diyebiliriz. Peki bu aramızdaki mesafe biter mi? Bu kişi bana gelecek mi diye bir soralım Rumi'ye. Çok odak noktası var dedi Rumi. Yani kendi etrafında öyle bir deli divaneye dönmüş ki odak noktasını şaşırmış. Tamamıyla kendi içsel sesine yolculuk yaptığı, tamamıyla kendini sessiz moda aldığı bir durumda. Ee, aslında ateşin kalbinde saf altın mutludur. Yani kalbi ateş almış, resmen ateş almış yanıyor ama bu kişi o içsel dünyasından çıkamıyor. Tamamıyla seni hayal ettiği bir durumda, seni hayal ettiği bir süreçten geçiyor. Ee, ama diyor ki bak, ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım. Yani bir gün bu acıya, bu ateşteki o yanan kalbine zaten fayda veremeyecek. Bir anda, hiç beklemediğin bir anda bu kişiden bir geliş alabilirsin. Bu artık öyle bir durum almış ki aslında kendine de fayda veremiyor. Kendi içsel dünyasına da fayda veremiyor ama gel gelelim ki bunun farkında değil. Hadi bakalım bana kalbindeki beni anlat. Bu desteden de bir gözüme ilişti. Hani bundan da bir almak istiyorum. Almak istiyorsak vardır bir sebebi diyelim, değil mi? Şimdi geçmiş enerjide kalp ne dermiş senin için? Ondan başlayalım. Yani <clears throat> geçmiş enerji, yakın enerjiyi alabilirsin tabii ki. Burada son altı aylık dilimi alsak da biz kartları, özellikle ben e, kartları çekerken en yakın enerjilere niyet alıyorum.
Yani o yüzden demem o ki sizler de yakın enerji almanıza, yakın enerji almanıza niyet etmeniz yeterli. Şimdi geçmiş için bu dedi ki, ha bu dedi ki o kadar sinirlenmişiz. Her gece seni düşünmekten saatim ilerlemez oldu, zaman geçmiyor. Ne dedik az önce Rumi? Ateşin kalbinde saf altın değerlidir. Sen onun için çok değerlisin ve bir o kadar da bu kişinin aslında kalbini yakıyorsun. Devam edelim. Şimdi burada olasılıklar kartını verdim. Olasılıklar kartı bize şunu anlatır arkadaşlar. Kalbimde o kadar çok birden fazla durumu düşünüyorum ki bu konu beni çok daha fazla tıkıyor. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Kalp zaten her gece seni düşünüyor ama düşünürken de bin bir türlü kurguyla düşünüyor. Yani aklından, o kalbinden deli dehşet duyguların geçtiğini söyleyebilirim. Yani burada neden aramıza mesafe girdi veya biz neden ayrıldık veya biz neden bu haldeyiz, ben seni unutamayacak mıyım, ben seni neden düşünüyorum? Yani birden fazla olasılık düşündüğünü söylüyor. Bakın Zara kartı da bize der ki bu kişi aslında kalben de somut adımlar atmak, seninle dolu dizgin bir aşk yaşamak istiyor. Ama ya sorumluluk altına giremiyor ya o sorumluluk dediği konuların altına giremiyor. Bundan kaynaklı bu kadar geri duruyor. Belki bu durum sizi bu kadar daha yıpratıyor. Ama en azından olasılıkları düşünerek kendi içerisinde bir karar verme, bir karara gitme durumu söz konusu. Yani geçmiş enerjide kalp demiş ki, bak sen, sen çok düşünüyorsun, yani ben seni çok düşünüyorum. Sana adım da atmak istiyorum. Seninle ilgili kararlar da vermek istiyorum. Ama o olasılıklar denizinden, olasılıklar havuzundan kurtulamıyorum. Peki günümüze gelelim. Bakalım günümüzde ne dermiş kalp? Unuturum diye uyuyorum, yine seninle uyanıyorum. Yani bakar mısınız? Büyük ihtimalle burada da demiştik ki her gece uyuyorum, burada da uyuyorum diyor. Yani bu kişi özellikle geceleri tek başına kaldığı zaman, o yatağa tek başına girdiği zaman, geceleri tek başına olduğu zaman daha çok yoğun düşündüğünü, kendiyle baş başa kaldığı zaman kalbe önlem alamadığını söylüyor. Yani bir şeylerin aniden olmasını istiyorum. Bir şeyler artık aniden oluversin. Çünkü ben dayanamayacak noktaya geldim. Evet diyor, sana karşı tutumumu değiştirmeliyim. Bunun oldukça farkındayım. Sana karşı o tutumdan çıkmalıyım.
Bunun farkındayım. Ee, ama nerede nasıl yapacağımı bilemiyorum. Ama şu an kalbimin ta ortasındasın. Yani bakın kalbe bir kere majör bir kartla verdi arkadaşlar. Direkt majörden verdi, minörden vermedi. Bakın geçmişte minörden başladı, şu an majöre doğru yol açıyor. Kalp güneş kartıyla var arkadaşlar. Yani burada riske girip girmemesi konusunda, risk alıp almama konusunda kendiyle mücadele içerisinde olan, kendiyle <coughs> derin bir mücadeleye giren birisi var burada. Ama kalpte çok parlaksın. Yani şu an sen tam da şu an enerjisine bakıyoruz. Tam olarak bu kişinin kalbindesin. Zaten buradan da kolay kolay atacağı veya kolay kolay sileceği gibi gözükmüyor. Ama burada ya riske girip sana karşı tutumunu geliş-, değiştirmesi gerektiğinin farkında. Yani çok öfkeli davranmış olabilir çünkü Rumi de başında ne dedi? Öfkeyle hareket ediyorlar dedi. Egoyla hareket ediyorlar. Ve İsfahan da diyor ki tutumunu değiştirmeli ki bunu kendi de farkında. Peki gelecekteki kalp enerjisine bakalım. İnan seni çok seviyorum. Gördün mü? Bak bakalım hadi. İnan seni çok seviyorum ama benim elimden bir şey gelmiyor. Yük kartıyla geldi arkadaşlar. O sonun yük kartı da bize der ki ya tamamıyla bana ait olmazsa. Şimdi benim önce sendeki, senden çok beklentiler, hani sana karşı çok beklenti içerisinde olabilirim. Çok beklentiler kurabilirim. Önce olgunca kararlar alıp bu beklentilerimden kurtulmam gerektiğinin farkındayım. Her şeyi senden bekliyorum. Hani hep bana ait ol istiyorum ama hep bir senden beklentim var. Bu zihinde oluşan beklentilerimden arınmam lazım. Bunun farkındayım. Evet, sana olan duygularım var. Sen benim için çok güçlüsün. Auran çok yüksek. Seni çok istiyorum. Seni çok seviyorum. Zaten dedi seni çok seviyorum. Ama zihnimdeki beklentilerden kurtulmam lazım. Belki de her şeyi senden beklemek yanlıştır. Belki de her şeyi senin yapmanı beklemek yanlıştır. İşte tam da bu noktada bu tutumumdan vazgeçmem gerekiyor dedi. Peki. Bence kalp çok güzel anlattı. Buraya hiçbir deste çekip enerjisini bozmak istemiyorum. Şimdi gelelim şu anki duruma. Şu anki durum bizim için ne der? Şu anki durumda neler oluyor? Yani merkez olarak neler var, neler yok bir bakacağım hemen bu kısma.
Yalnız da yalnız ölmezmiş madem. Şimdi şu anki duruma bir bakalım. Çok yoğun bir tutku var aranızda. Arıman kartıyla geldi. Cinsellik, şehvet, isteme, arzulama, çok yoğun bir tutku var. Yani bu kişi seninle artık bir birliktelik yaşamak istiyor. Yani ben sana karşı yaşamadığım, seninle yaşamadığım her ne durum varsa, seninle yaşamadığım her ne olay varsa ben artık diyor ki bunları yaşamak istiyorum. Yani direkt Ariman bu şekilde geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi, hem de değnek dörtlüsüyle birlikte. Bir de öyle bir durumun içerisinde ki bu kişi aynı çatı altında olmak, aynı çatı altında hareket etmek, tamamıyla artık net bir şeyler yapmak istediği, artık belki kendine önlem olamadığı, kendiyle ilgili e, engel olamayan koşulların içerisinde olduğunu, özellikle sana karşı tutkuların olduğunu, sana karşı bedenen de sahip olmak istediği bir durum içerisinde diyebilirim. Peki senin şu anki niyetin ne, bakış açın ne diye baktığım zaman e, burada dedim ki kalbimi çok kırdı Seda. Yani ben ondan tüm olumsuzluklara rağmen, tüm kalbimi kırmasının sebeplerine rağmen e, olumlu şeyler istiyorum. Ben onunla evet flörtleşmek istiyorum. Evet ben onu istiyorum. Onunla konuşmak, görüşmek istiyorum. Ama ben bir şey yapamam şu an. Benim kalbimi çok kırdı. Hiç hak etmediğim sözler duydum. Belki aranızda bir anne, belki anne aranızı bir kadın bozdu. Belki çevresi, arkadaşları bozdu. Ama burada çok net bir şekilde e, zor bir enerji var. Yani evet ben çok kırıldım, evet ben çok ötelendim, belki çok yıprandım ama hani bu saatten sonra ben bir şey de yapmak istemiyorum. Evet seni istiyorum, her an hayallerimdesin ama bir şey de yapmak istemiyorum dediğin bir şey var burada. Peki onun niyeti nedir sana karşı diye baktığım zaman, evet diyor, zorluklarımız var, bunu biliyorum. Zor bir enerji içerisindeyiz, bunun da farkındayım. Zor bir durumun içerisindeyiz, farkındayım. Ama sana karşı derin bağlar hissediyorum. İnan ki diyor kötü bir niyetim yok. Ki zaten Joker'le geliyor. Joker kötü birisi değildir. Çok yeni bir ruhtur. Tecrübesizdir, sıfırdır. Sıfır döngüsüne sahiptir. Hayatta e, her yola girmek ister ama o kadar tecrübesizdir. O kadar çok saf niyetlidir ki zaten kesinlikle kötü bir enerjide değil arkadaşlar. Bu kişi Joker'le geliyor. Sadece biraz tecrübesizliğinden kaynaklı patavatsız olabilir. Tecrübesizliğinden kaynaklı <clears throat> dengesiz tutumlara sahip olabilir ama Kalbi çok kötü biri veya kalbi kirli birisi değil arkadaşlar bu kişi. Joker zaten yeni başlayan bir döngüyü anlatır. Ben diyor zorluklara rağmen seninle ilgili bir döngü başlatmak istiyorum. Peki Joker'in üstüne bir kart seçelim. Ben böyle e, dolunay zamanları arkadaşlar ay taşımı elimde tutarım ki duygusal dengemi boz, dengelesin diye. Biliyorsunuz dolunay da yaklaştı. Bir elimde de ay taşım vardı. Kart çekmek için ay taşını oraya bıraktık. Joker'in üzerine bakın şimdi bir kart daha çekelim. Gördün mü? Yepyeni bir döngü başlatmak istiyorum dedi. Yani burada kesinlikle kötü bir niyet yok arkadaşlar. Seninle ilgili derin bağlarının olduğunu ve sana karşı o bağları kuvvetlendirerek, o bağları oluşturarak bir şeyleri başlatmak istediğini söyleyen bir enerji de geliyor. Peki sonuç ne olur diye baktığım zaman burada bu kişi bir yer belirlemiş arkadaşlar. Yani uygun bir zaman bekliyor. Ee, bir kere çok kararsız. Hemen şu tılsım kralının üzerine de çekelim. Tamamdır. Dedim ki tılsım kralıyla bana bir iletişim getirecek misin? Evet getireceğim dedi. Güneş kartında yine majörü de verdi bize. Ee, karar vermekte zorlanan, kafası biraz dalgalı olan, korkuları olan, tecrübesizliğinden kaynaklı korkular içerisinde olan birisi. Uygun zamanı bekliyor arkadaşlar. Ortama hakim olmayı, en azından senin bulunduğun alana hakim olmayı, senin bulunduğun alanda var olmayı bekleyen ve uygun zamanı bulduğu zaman da direkt bir şeyler yapacak enerjide birisi olarak geliyor. Hadi bakalım. Aldık, kabul ettik diyelim. Şimdi hemen şöyle bir soru soracağım. Sizi bir konuşturalım. Bakalım birbirinizle ilgili ne söylersiniz? Haydi bakalım sen ne söylermişsin? Sen benim cennet bahçemsin. Yani ben seni düşündüğüm zaman aslında daha çok mutlu oluyorum. İçimde kelebekler uçuşuyor. Ee, kış yeri bile bahar yerine dönüyor. Çünkü sen benim cennet bahçemsin dedin. Peki bu kişi ne dermiş sana?
Hiç aklımda yokken kıskançlıkla gündem yarattığında zihnime merak duygusu salıyorsun. Ben erkeğim ve kendime her şeye hak görüyorum. Beni gereksiz kıskançlıklarla zorlama. Ben seni kıskandığım zaman bir kaplana dönüşüveriyorum. Beni bu duruma sokma. Sen ne dermişsin? Bak, ne kadar uyumlusunuz gördün mü? Kıskançlık. Başka birini sevebilme ihtimalin beni yok ediyor. İçimdeki güçten, yapabileceklerimden korkuyorum. Sen ne kadar kıskanıyorsun? O da aslında kıskanıyor ama söylemiyor. Seni arayacağım. Gördün mü? Gördün. Seni aradığımda bana hesap sormandan, beklentilerini açıklama getirmemi ya da vaatlerde bulunmamı istemenden rahatsızlık duyuyorum. Seni kendime hazır hissedene kadar aramayacağım ama kendimi hazır hissettiğim an sendeyim dediği bir enerjideyken sen ne dermişsin? Ben plan, ilahi plana aitim ve ilahi akışla birlikte hareket ediyorum. Yani ben kendimi ilahi plana bıraktım. Sen ne istersen o şekilde davranabilirsin. Ben sevgi adamıyım. Sana doğru adım atabilmem için senden bir işaret ve iz bekliyorum. Burada da ne demişti hatırlıyor musun? Her şeyi senden beklemem, beklememem gerektiğinin farkındayım. Zihnimdeki beklentilerden kurtulmam gerekiyor. Bunun da farkındayım. Ve şu anda aynısını dedi. Peki, aldık, kabul ettik, öyle de oldu diyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun canlarım. Hoşça kalın.